Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
Kırıkkale Makine ve Kimya Endüstrisi'nde güvenlik görevlisi olan Fedai Varan, on sekiz Ağustos iki bin on dokuz günü altı yıl önce boşandığı Emine Bulut'u, kızının gözü önünde lokantada bıçakladı. Emine Bulut, kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirirken, yaralı halde kafeden çıkarılırken "Ölmek istemiyorum" diye feryat ederken çekilip sosyal medyada paylaşılan videosu büyük tepkilere yol açtı. Türkiye'nin gündemine oturan olayın ardından kaçan Fedai Varan, polis tarafından yakalandı ve çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Fedai Varan hakkında hızlı şekilde iddianame hazırlandı ve Kırıkkale birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde canavarca hisle tasarlayarak öldürmek suçundan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılaması başladı. Annesi, babası tarafından gözleri önünde öldürülen kızları ise devlet tarafından koruma altına alınırken, yapılan yardımların korunması ve güvence altına alınması amacıyla kendisine kayyum atandı. Görülecek ikinci duruşma öncesi olaya ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Dava dosyasına giren kamera görüntülerinde Emine Bulut'un eski eşi tarafından adım adım ölüme götürülmesi yer aldı. Görüntülerde Fedai Varan, takip ettiği Emine Bulut ile kızını lokanta önünde durdurup içeriye soktu. Fedai Varan, kısa süre sonra dışarıya çıkarken arkadan gelen Emine Bulut ile lokantanın önünde tartışmaya başladı. Fedai, Emine'nin kolunu tutup tartaklarken yanlarındaki kızı araya girmeye çalıştı ve babasına engel olmak istedi. Ancak Fedai, kızına da tepki gösterdi. Dakikalarca süren bu duruma çevredekilerin müdahale etmemesi ise dikkat çekti. Fedai, bir süre sonra Emine'yi yumruklayıp lokantanın içine sokarken içerideki kargaşa da kameraya yansıdı. Eski eşini bıçakladıktan sonra dışarıya çıkarılan Fedai'nin elindeki bıçağın alınması, olay yerinden uzaklaşması, annesinin öldürülmesine şahit olan kızının ağlayarak dışarıya çıkması, baygınlık geçirmesi ve annesinin ambulansla hastaneye kaldırılması da görüntülerde yer aldı. Dosyada yer alan bilgilere göre Fedai Varan, olay yerinden taksiyle uzaklaşırken, taksicinin Fedai Varan'a elbiselerine bulaşmış kanları sorması üzerine, Fedai Varan taksiciye kurbanlık hayvan kestiğini, kanların hayvana ait olduğunu belirtmişti.
Yapılan araştırma sonucu köprü altında bira içerken, polisler tarafından gözaltına alınan Fedai Varan soruşturma sırasında verdiği ifadesinde ise Emine Bulut'un evleneceğini söylemesi üzerine kızının velayetini istediğini, buna karşı çıkınca tartıştıklarını, bu sırada hakaret edince kendisini kaybederek Emine Bulut'u öldürdüğünü ileri sürdü. Yapılan araştırmalarda Emine Bulut'un kardeşinin verdiği bilgiye göre Fedai'nin çevresine Emine Bulut'u öldüreceğine dair söylemlerde bulunduğunu, sonradan haber aldıklarını belirtmiş, hatta cinayet günü Emine Bulut'un babasını arayarak "Kızını öldürdüm, seni de öldüreceğim, bekle geliyorum" dediği kayıtlara alınmıştı. Emine Bulut'un arkadaşları ise Emine'yi şu şekilde anlattı. Biz ona Badegül derdik. Asıl ismi oydu. Kocasının bitmek bilmez kötü alışkanlıkları kendisine değil, kızına zarar veriyor diye boşandı. Kimseye zararı yoktu. Kızı için günübirlik işlere gitti, temizlikçilik, bulaşıkçılık ne olursa çalıştı. Tek derdi kızını kurtarmaktı. Kırıkkale Cumhuriyet Başsavcılığı, Fedai Varan hakkında tasarlayarak ve canavarca hisle öldürme suçundan dava açtı. Ancak davaya bakan Kırıkkale birinci Ağır Ceza Mahkemesi, kasten öldürme suçundan Fedai Varan'a müebbet hapis cezası verdi. Fedai'nin ağırlaştırılmış müebbet cezası almaması tepkilere yol açtı. on sekiz Ağustos'ta bir aile kızını kaybetti. on sekiz Ağustos'ta bir kardeş ablasını kaybetti. on sekiz Ağustos'ta on yaşında bir çocuk annesini kaybetti. on sekiz Ağustos'ta Türkiye vicdanını kaybetti. Ahmet, Ayşe ismin ne önemi var? Ben veya sen, sen veya o tüm Türkiye'nin gözleri önünde bir can yitip gitti ve biz sadece onu kameraya kaydettik. Benliğimizi kaybettik, insanlığımızı kaybettik, vicdanımızı kaybettik. Ne zaman kendimize geleceğiz, canı yanan kendimiz olunca mı? Unutmayın, kadına karşı şiddet insanlık suçudur. Size güzel insan Neşet Ertaş'ın sözleriyle veda ediyoruz. Kadınlar insandır. Biz ise insanoğlu.